Mutlu akşamlar sevgili futbol severler. Rakipbul İzmir Ligi'nde günün ilk maçı tamamlandı Atatürk Lisesi'nde. Kazanan Canlargücü oldu. Karşımda Canlar Gücü'nün başarılı oyuncularından Samet Gezginci ve Sertaç Nadiroğlu var. Öncelikle hoş geldiniz. Ben lafı fazla uzatmak istemiyorum. Çok temiz bir oyun var sahada ve kazanması mediniz. Kaptana bırakıyorum. Kaptan, ne düşünüyorsun Samet?
Ya, öncelikli olarak size ve rakip arkadaşlara teşekkür etmek istiyoruz. Rakip takım da çok iyi mücadele etti ama bizim takım hem hırsıyla hem oyun gücüyle rakip tarafa biraz daha baskın oynadık. Güzel bir oyundu. Zevkli bir oyun geçti. Her iki taraf için de tekrardan yeni ligimiz, yeni sezonumuz hayırlı olsun. Diyeceklerim bu kadar. Size ve Rakipbul ailesine çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sertaç, senin demek istediğin bir şey var mı bu gece için?
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Rakipbul'da bizim üçüncü maçımız, ikinci galibiyetimiz. Herkesin ayağına sağlık. Öncelikle karşı takım çok mücadele etti. Bizim de oyun şeklimizi az çok gördünüz. Öncelikle bizim sponsorumuz olan Canlar Otomotiv'e teşekkür ediyorum. Desteklerinden dolayı herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar, başarılar diliyoruz.